Roblox Bros'tan hepinize merhabalar. Yanımda Roblox'un kralı, Roblox kralı Mona Rıza, Yiğit'ciğim ve Batuhan var. Onlarla birlikte durarsan ölersin oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar tura başlasın, ben de oyunu anlatayım. Abi oyunda bir tane gardiyan var, bize eşlik ediyor. Duran olursa sıkmaya başlıyor, ateş ediyor abi, hiç durmayacaksınız, tamam mı? Oynarken durmak yok. Bu arada canlar durmak yok demişken sizler de durmuyorsunuz.
Durmak yok. Yola devam.
Ne yapıyorsunuz? Like butonuna abanıyorsunuz, patlatıyorsunuz abi. Like yağmuru geliyor bu videoya, tamam mı? Hadi bakalım. Abi gelin.
Hadi.
Gelin başlayalım tura. Şu içeri girmemiz gerekiyor.
Aa, 459 mu bu?
Aa, biz insan değil.
<laughs>
56.
400,
456.
İnsanız.
156.
471.
500.
Aa, o Mbappe değil mi ya?
Mbappe mi?
Bak şaşkın Mbappe yok mu önünde?
Aa, harbiden Mbappe.
<laughs>
En son sakat değil
Hem de
Aa,
miydi ya?
Bentenli.
Bentenli bir de.
Benden Mbappe.
Benten'le Mbappe ne alaka?
Bilmiyorum. Oha, bayağı kişi oynuyor ya. 20. Oo, arttı. 30 kişi olunca başlayacak direkt.
Hii, bak adam ne kadar yakışıklıyım.
30 kişi olsun abi.
Bak ne kadar yakışıklıyım olsun, bak bak zıplıyorum ben, yakışıklı zıplıyor bak orada.
Kana bak, ben en arkada yakışıklı zıplıyorum.
Ben en önde yakışıklı zıplayanlardan.
Ben o kadar yakışıklı değilim demek ki. Başlıyor mu?
37 oyuncu mu? Oha!
Abi 35. Abi düşüyor. Sen öyle dedin, düşmeye baş. Hadi 40.
37 oyuncu, 38, 40. Ne oluyor? Durun, gelmeyin.
Bir kişi daha. 41. 41 kere maşallah diyelim. Arkadaşlar çok kalabalığız. Bu ne? Oğlum gelmeyin daha.
Bak Emir. Emir dışarıda bak. Son saniye girmeyi çok seviyor ya.
<laughs>
Girememiş bir de değil mi?
Yok yok, girdi, ben baktım.
Aa, ben teleport failed yedim.
Ben yemedim. Nasıl yedin ya?
Ben de yemedim.
Ya of.
Ayda. Bro bir dahaki tura gel, olur mu? Zaten çok dayanacağımızı zannetmiyorum.
Olur olur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 40 kişi mi 500 kişi mi kaç kişiyiz anlamadım gitti. Baya kalabalığız. Bu kadar kişi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Yola çıkacağız. Gardiyan en arkada kalanı ateş etmeye başlayacak. Ondan dolayı yerimizde duramayacağız. Hadi bakalım. Yaklaşık kaç saniye başlayacak? 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve başlıyor.
5.
Hadi bakalım. Gardiyan sal bizi, geçelim.
Ben değil.
Heh, gardiyan bu. Bak tek bir kural var diyor. Öyle yerinizde durmak yok. Sadece hareket et ya da öl diyor. Duran olursa uzun süre onu izleyiciler takip edecekmiş. Ve yol boyunca arkadaşlar mucuk yapacakmış. Hadi iyi şanslar diyor. Oğlum bu ne böyle, bizi tutsak mı almış? Jason abinin maskesine de benziyor.
<chuckles> Oy.
Başlıyor başlıyor. Arkadaşlar hızlı koşmayın bence, enerjiniz bitmesin.
Ha öyle bir şey mi varmış?
Yani hızlı doluyor da işte boşuna açlığınızı arttırmayın. Evet yola çıktık ya.
Açlıkta mı var?
Oh ne kadar güzel arkadaşlar.
Baltalar elimize.
Aa sıkıyor. Ne oluyor?
Oğlum kime sıkıyor? Niye sıkıyor? Oha elenenler oldu.
Ha duranlara sıkıyor. Duranlara sıktılar.
Kanka biraz önden gitsek iyi olacak ya galiba. Biraz ben koşayım öne.
Sen neredesin ya?
Yeşil kafalıyım ben, ortadayım tam.
Heh gördüm. Biz en arkadayız.
Paylaço var yanında. Kanka kaza kurşuna inmeyin. Zıplama diyor. Zıplamayın.
Resim geldi abi.
Zıpla diyor şimdi. Zıplayın.
Zıpladım, zıpladım.
Zıplamayan arkadaşlar da var.
Dalga mı geçiyorsunuz kardeşim ya?
Aa tahtalar var arkadaşlar. Dikkat edin.
Simon Says mi bu ne?
Evet ilk tuzağa geçtik. Devam ediyoruz. Aha. Staminam bitti. Bakalım yeni bir olay verecek mi? Yeni bir görev. Hala %40'ın altında ya.
Karakter acıkmaya da başlıyormuş.
Kanka şurası ilk dinleneceğimiz tesis. Ona göre abi hemen yemeğinizi falan alın.
Aha taradı birini.
Aa, birini öldürdüm.
Allah. Durdu demek ki. Dayanamadı adam. Çabuk çabuk yemek toplayın.
Yemek. Yemek.
Yemek.
Ben vallahi bulduğumu yerim abi.
Açım.
Durup alırsam peki?
Jump diyor, jump diyor.
Su da ver.
Alana geri dönün arkadaşlar. Alana geri dönün. Evet. Akşam oldu. Hala %100 canım var ama. Devam edin arkadaşlar.
Ben önde yürüyorum şu an.
Durmayın. Ana biri gitti. Dede ne yapacağız dede?
Ben biraz durdum ya. Baksana 75 oldum.
Ha 2-3 tane. Aa bomba attı.
Ne oluyor lan?
Çok yakın gelmeyin abi diyor. <laughs> Adam önde.
Nasıl bu oyun ya?
Ha abi koşturun biraz ha bak durma kabul etme. Ha. Zıplamayın.
Biri zıpladı.
Ha biri zıpladı canı gitti.
Aa, 3 kişi zıpladı.
Jump jump.
Oğlum bana niye geliyor ya? Evet zıplıyoruz şimdi de.
Tamam bir kere yeter.
Ne bileyim ya alışkanlık oldu.
Minan'ı yemesinler abi.
Benim canım 50 kaldı.
Aa, burada ne yapacağız?
Allah bak bu mermi bana gelecek ya. Böyle sıkmayın ya.
Aynen aynen. Direkt sıkıyor ya. Aa, arkadaşlar topa dikkat, topa dikkat.
Koşarak geçeyim. Oy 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 oy.
Aa!
<chuckles>
Beyler.
Arkadaşlar dikkat edin.
Aa, Emir ölüyor.
Yok yok bana sıkmıyor. Yanımdakine sıktı. Aha birini daha sıktı. Medkit'i var. Vallahi alırım.
Koşun abi. Çok dikkat edin.
Aa.
Arkaya bu arada evet cam paketi düştü.
Ya yan yana yürüyoruz abi.
Aa, fırtına var. Arkadaşlar çadırların içine çabuk lootlanın.
Ne yapacağız?
Ve üzerinizde durmasın abi, yiyebiliyorsanız yiyin hemen. Tekrar alın sonra.
Su alıyorum.
Oğlum ne biçim taktikler buldum oyunda lan.
Abi gariban gibi kaldım ortalıkta.
Alana dön, alana dön, alana dön.
Açım aç.
Acım aç.
Yemek.
Evet. Arkadaşlar fırtına başlıyor.
Ha, sıcak dalgası geldi. Diyor ki yaptığın hareketler daha çok yoracak seni diyor.
Işıkta mı duracağız? Ne güzel öyle ya.
O zaman koşmuyoruz.
Evet.
İyi, burada yemeği olan daha çok yaşar.
Staminamıza dikkat ediyoruz. Suyum var benim. Hayır, yanlışlıkla içtim.
Çöle geldi.
<laughs>
Abi bir kişi daha eğlendi. Oğlum ne oluyor?
Ne lan?
Aa! Aha biri daha öldü.
Lan yanıyorum. Abi bu ne ya?
Alıyorlar her şeyini. Yediler adamın bütün loot'unu.
Benim can kalmadı abi.
Ben yedim ben yedim.
Ben yüzüm valla. O ne, orada ışık var.
Ya kim aldı onu ya?
Diğer alana kadar dayanamazsam öpülürüm abi ben.
Oğuz abi lan ne öyle? Elma vereyim, yiyeceğim mi abi?
Sağ ol kardeşim.
Koklatayım abi biraz.
<laughs> Kanka öyle gitme, kafanı vurursun.
Abo.
Aha.
Aha biri vurdu. Biri daha vurdu. Aa ben de vurdum.
Aa Fener. Aa.
Harika.
Çok bir şey yapmıyor galiba.
Ne yapmıyor ölüyordum.
Sıcak patates mi?
Hot.
Kanka birine ver onu.
Lan ben de. Verdim.
Hayır.
Lan.
Tamam. Birbirlerini patlatsınlar.
Önde önde arkada kalın.
Aha, <chuckles> öndekini kovalıyor.
En arkaya gelse aslında bir sürü adam var.
Keriz.
Aa, çok
Oğlum çabuk çabuk. Lan!
Aha, Cheetos'unu aldım.
Oha açlar.
Ya oğlum ya. Loot'unu alamadık adamın. Ben gideceğim arkadaşlar. Seviyorum sizi.
Hayır abi gitme.
Abi sana ne olmuş ya? Niye öyle olmuş ya sana?
Kanka bilmiyorum ki yana yana gittim be. Çok sıcak.
Bu ne diyor abi?
New event diyor.
Oğlum bu niye böyle aniden fren çekip duruyor?
Çok da tam arkasına gitmek istemiyorum. Bir şey yapacak diye.
Evet arada bomba patlatıyor.
Şunlar da çok şey laglı dönüyor.
Evet arada takılıyor değil mi?
Ya lagına ya.
Abi ben...
Aha.
Hayır.
Oğlum.
<chuckles>
Aa vallahi aldım lan.
Kim dayak yedi gençler?
Aldım lan, ne oldu ki yani? Aldım ne oldu? Abi paket alanına geldik. Cam paketi bulursam hemen kullanacağım.
Aha. Beni daha gömdüler.
Cam paketi göremiyorum.
Abi bandaj buldum ben bu arada. Sana veririm bunu.
Bro, vallahi bir tane buldum. Bir tane daha buldum. Arkadaşlar çabuk geri dönün.
Ya hiçbir yerde kit yok.
Tamam hazırım. Oo, gece çöktü.
Kanka vallahi ben de şey yaptım. Zar zor buldum bir tane.
Abi boş boş slotum var mı?
Var bro.
%15 can veriyormuş.
Kanka %40'a çıktı ya. Kalsın sende.
Öyle mi?
Bence bir dahakine kadar dayanırız diye düşünüyorum.
Dokunmayın. Beriler varmış.
Ha, berilere dikkat edeceğiz.
Yesim geldi.
Diyor ki zehirli olabilirler ya da olmayabilirler.
Bana zehirlisi denk
Şansına bırak.
Ben deneyeceğim.
gelir. Ben kendimi biliyorum abi.
Ben de
Bana zehirli denk gelir.
Aa şey yoluna gidecek Emircan abi.
Aa ışık. Oğlum sabah oluyor.
O toparlamışsın abi.
Aynen kanka. Ben bir tur daha şey yaparsam ben giderim finale kadar.
Yiyeceksin abi.
Final var mı bilmiyorum onda.
Ben de bilmiyorum da ben durumum çok iyi.
Ah,
%100.
ayaklarım hissetmiyorum.
Kaç kalori yaktık biz ya?
Sağda yazıyor baksan kaç mil gitmişiz.
4 mil neredeyse.
Neredeyse 4 mil. Kaç kilometre yapıyor acaba?
Fazla.
Aa, teşekkür ederim kardeşim.
ne demek?
Oh, %55 oldum. Dikkat et, dikkat et. Diken var. Dikenlere dikkat et.
Ben bunu yiyeceğim.
Hayır.
Ah! Zehirliymiş.
<laughs> 58'e düştü canım.
Bakalım bulacak mıyız? Aa, kamp alanı önde.
Aa, kamp gel.
Öyle var.
Biraz hızlayalım.
Abi sulara düşmeyin.
Dikkat edin.
Aha.
Aa, Batu Talih diye biri öldü. Bizim Batu mu bu?
Saygılar efendim.
The Spotlight chose you.
Aha seni seçti.
Evet. Pro benim demek ki.
Emir.
Aha bandaj buldum.
Bro. Vereyim mi bandaj? Gel gel alana gel.
Zıplayın abi.
Oğlum Allah.
Ya beni kim yaktı? Allah belanı versin mi ya?
Yandım yandım.
Hop.
Yüzde o.
Zıpladım yanlışlıkla.
Oh, oha.
Emir'in loot'unu aldım hemen. <laughs>
Cipsimi aldı kaçıyor ya.
Allah rahmet eylesin dedi adam.
20 canım kaldı bir anda ya. Zıplama dedi zıpladım.
Abi o geldi abi kafama molotof attı ya.
Evet ya.
10 canım kaldı, öldüm.
Şimdi de <laughs> Yiğit'inkini de aldım.
Ya şey
Lan hayır.
Ya.
Ama
ya laglı pervane yüzünden bende yoktu orada.
ah be, diğer alana kadar geldik biliyor musunuz?
Kazan abi. Aha orada medkit var.
Aynen bro. Oo.
O 107 canı.
100 ü.
O molotofa atan var ya. Hepsi onun yüzünden oldu.
Bilerek diğerlerine kalmasın diye şu an toplayıp yiyorum abi.
Terbiyesizlik.
Sana inanıyoruz abi.
Sağ ol bro.
Başarabilirsin.
Başaramazsam da ölürüm. Ne yapayım artık?
Kaan abi.
Efendim.
Sence alır mı Oğuz abi?
Yani ben oyunu bile göremiyorum.
Mayın var abi, dikkat et.
Sizi bekliyorum.
Abi, yerde kırmızı şeyler var bak abi.
<laughs> Aa!
Onlara bas.
Nasıl oldu ya? Aa.
Başka biri bastı, sen de etkilendin.
Basayım mı ben de, aynı şey olur mu acaba?
Olmaz ya. <chuckles>
Bana gelince olmuyor değil mi? Tek ben patlıyor. Bu ne işi? Oo, oğlum enerji barıymış bu, çok iyi ya. Hadi arkadaşlar biraz hızlı ya, sportif olalım.
Çok az kalmışlar ha. 10 kişi kalmış.
Ben arka tarafın derdine düşmeyeceğim ya. Aa. Çok öyle arabanın önünden önünden gitme, ölüyorsun sonra.
Yeni tur ne zaman başlayacak Oğuz?
Bura ben eğlendiğimde.
<laughs> Eğlenmiyor bir türlü.
10 kişiye kaldım ya, bitiririm diye düşünüyorum, ondan bakıyorum.
Birinci olacak galiba. Helal lan.
Yayına bakabilirsin Kaan abi.
Abi 9 kişi kaldı abi.
8 olacak. Aa, hatta 7 oldu.
7 bile.
Aa!
Ne oldu? Hayır.
Öldün mü abi? Heh, tamam ölmemişsin.
Ölmemiş, ölmemiş.
İzleyicideydi bir anda değiştirince.
Oğlum.
Bandaj falan var abi orada. Bandajları alabilirsin.
Mete abi bak orada bir yara bandı var.
Nerede bura? Hah, bir tane gördüm.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Aşağıda da var aşağıda.
Ne oluyor lan?
Aa, bağlandı.
Aa.
Aa zincire bağlandınız.
Hayda.
Oğlum gelsene, nereye gidiyor? Bu kim? Bu ne yapıyor?
<laughs>
O ne derse o artık.
Abi eyvah eyvah.
Ya bu ne abi? Adamla biz zincir. Şuradaki adam niye özgür tek başına?
Yetkiniz var artık abi.
<laughs>
Aa koş koş koş. Burası yıkılacak, gel gel. Lan Noel Baba sen düşersen ben de düşeceğim.
Senin adamın umarım iyidir abi. Aha zehirli gazlar dikkat et abi.
O düşerse sen de düşersin.
Ben şunu yiyeyim de. Bir de su içeyim. Noel Baba bak ölürsen senin cesedini taşıyamam ha. Şş. Gel gel. Oğlum hızlı gel lan.
Abi çok da önden gitme şey olursun aynı anda.
Ha kurtulduk bro.
Aa.
Abi kimsenin düşmemesi.
Aa tamam zincir gitti.
Zincir gitti evet. Bence şurada iyi bayağı bir düşecek şurada herkes.
7 oyuncu kaldı.
Oluşacak kapadı.
Aa düştü.
Bekleyeceğim tekrar oluşsun. Oh. <laughs>
Aa Noel Baba'yı öldürdü.
Terbiyesiz.
Arkadaşlar bu sene yılbaşı beklemeyin.
Daha hediye de atacaktı.
Aa son 4'teyim.
Noel Baba'yı gönderdin tabii.
Abi Noel'i kurtarman lazım Oğuz abi.
Yeni Noel Baba sensin artık abi. Yapacak bir şey yok.
Aha ihanet testi. Sana bir bıçak verildi. Aa arkada dövüşüyorlar abi arkaya bak arkaya.
Arkada birbirlerini temizliyorlar. Ben şöyle bir ilerleyeyim bakayım. Oğlum bu ne lan?
Aha birini bıçaklıyor arkada.
Aa, arkada hala. Aa abi
Abi sen de.
Dur bro. Ben anca böyle bir şey yapabilirim. Çocuklar selamun aleyküm.
Mayın abi.
Hocam şöyle vereyim.
<chuckles> Para verir gibi.
sana geri verecek abi.
Son dakikayı bekletiyor bence.
Oh be. <laughs>
Oy arkadaki de öldü arkadaki de öldü.
Abi
Hayır, diğer adam
Yok
ölmedi mi?
ölmedi.
kanka burada kenarda.
Aa, aa sıcak patates patlatmamış onu çok.
Arkadaki öldü ama yine abi.
Oğlum adam şeye gelmiş galiba. Kamp alanına mı gelmiş?
Aa solda solda mor bir şey var.
Evet ya. Ben şuradan alabildiğimi alacağım ya kanka.
Bakayım abi ben sana güzel bir şey var mı?
Hı. Şuna sıkın şuna. Gelemedi ona sıkın ya. Ne oldu lan, son ikiye mi kaldı?
Aa
Ha sık sık ona bir daha sık hocam.
aa
Sık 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 sık. Ya öldür onu öldür.
Abi ölsün o, al onun şeylerini. Aa ölmüyor.
Ö yeter be.
öldürmedi.
Abi adam.
Son saniye cam bastı. Aa tam geri.
Ölecek abi, onun kaçarı yok bence.
Lan yeter.
Kanka bu ne böyle? Adam mermiye dayanıyor.
Oh, kaç tane cam basacak?
Çelik yelek girmiş ya.
Abi 71 ne canı ya?
<chuckles>
Heh öldü. Hiçbir şey de kalmamış ya.
En sonunda da.
Aa iki kişi kaldı abi hadi yaparsın.
Şu arkadaşı.
Final.
Aynen finale kadar kaldık.
Ya sen ya da o abi. Hadi bakalım.
Final boss.
Kesin bu adam kazanacak. Keyfim bozuk, uyuyacağım ben bu gece.
<laughs>
Şu ateş atsa da şu ölse ya. Şu önden bir yandırsa şunu.
Öyle şeyler demeyelim.
Tam çok profesyonel ilerliyoruz. Çok sakin.
Çok rahat. Çok. Aa abi sapla abi sapla sapla.
Aha.
Hadi abi.
Sen daha iyisin abi şu an.
Aha evet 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 evet.
Çok iyi.
Evet. Aa cam
Can bastı.
Oğlum can kullan.
bastı. Sıkıntı yok abi.
CS oynadığını düşün abi.
Hadi abi. O önde abi.
Hadi.
Aa evet evet evet. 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 Abi sıcak patates.
Abi öldür öldür abi, boş ver, öldür onu.
Abi git sapla abi sap.
Oo
Helal
Helal be.
kazandım.
be.
Helal be.
Oh be.
Oy Han kanal.
Nasıl? Bir de sıcak patates verdi. Abi şu patatesi al.
Oy.
Herkesi öldürün.
Vay be.
Animasyona bak.
Vay be. Ulan ilk oynayışımızda da hani bayağı iyi, helal. Vay bak ben giriyorum şu an. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu an patron ofisine girdim.
Evet görüyoruz.
Görüyoruz görüyoruz.
Hı, görüyorum.
Açtı YouTube kanalı.
Patron benim, kalk masadan. Babamın koltuğundan kalk.
Oo.
Kalk lan babamın koltuğundan. <laughs>
Daha gerek yok. <chuckles>
O ne? Hop. Oğlum bir dakika, bu ne?
Ara.
Ha, görevi teslim ettik. Robux veriyor.
Robux'ları aldın abi.
Bakayım kaç Robux? 3 Robux.
Üç Allah razı olsun.
Kaan abi oynamak istiyor musun?
Çanta dolusu Robux.
Yok ya, güzel, seni izledim.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta durarsan ölürsün oynadık ve birinci oldum. Çok mutluyum. Bu birinciliği sizlere armağan edelim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.